Günaydın.
Günaydın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mete.
Naz, e, e, benim anlatmak istediğim şeyler var.
Önce beni bir dinle. Ben biraz abartmış olabilirim. Yani tamam, tamam, tamam. Çok abartmış olabilirim. Tamam, kabul ediyorum, abarttım. Seni kavgaya çağırmadım. Zaten kafamda ayılmadı, hala ağrıyor.
İçtin mi?
Köpek gibi içtim. Bir sürü de story attım. Hiçbirine bakmamışsın artık neredeysen.
Bu mu kavga etmemek için çağırdığın halin?
Mete, biz buyuz zaten. Biliyorsun. Şu an böyle suratını bir yandan patlatmak istiyorum, bir yandan dudağına yapışmak istiyorum. Nefret ediyorum senden ama seviyorum. Hiç istemiyorum seninle olmak ama sensiz de yaşayamıyorum.
Benim seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Ya biliyorum biliyorum mal bu. Tamam, ben de bu malı sevdim. Böyle bu sebepten ayrılacak mıyız? İncik haklı. Tamam, ver sözleşmeyi, imzalayacağım ben.
Anlamadım.
İmzalayacağım diyorum.
Kim haklı dedi?
İncik. Ya ben onu seninle tanıştıramadım. Ne desem ona bilemiyorum ki. Yani işte asistanım. Ama yani daha çok kardeş gibiyiz biz. Çocukluktan beri beraberiz.
Mete ben. Sen?
Artık ismini söylersin herhalde.
Mercan.
İnci Mercan, Sardı Heyecan.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, taşı, kaplar. Yani sen kazandın. Ağlama.
Ya neymiş senin bu gerçeğin ya? Gerçeğim de gerçeğim, gerçeğim de gerçeğim. Ben her neysen, her kimsen okeyim diyorum. Anlasana ya. Ne bileyim nişanlı mısın, evli misin, katil misin, mafya kızı mısın? Umurumda değil. Ne bize engel olan?